CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Osmaniye'de kanaat önderleri, muhtarlar ve STK temsilcileriyle bir araya geldi. Kentte bulunan bir düğün salonunda düzenlenen toplantıda konuşan Kılıçdaroğlu, iktidar olduklarında en geç 2 yıl içerisinde Suriyelileri göndereceklerini belirtti.
En geç 2 yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi kendi ülkelerine göndereceğiz. 2 yıl içinde. 2 yıl. Buna da kızıyorlar, nasıl göndereceksin diye. Göndereceğiz arkadaş. Irkçılık yapmadan göndereceğiz. Türkiye'nin itibarını koruyarak göndereceğiz. Gittim Avrupa Birliği'nin bütün büyükelçileriyle de konuştum. Kardeşim önce onların oradaki yolunu, okulunu, köprüsünü, hastanesi ne varsa hepsini yapacağız. Nasıl? Avrupa Birliği fonlarıyla. Kim yapacak? Bizim müteahhitler. Sonra ikinci aşama olacak. Büyükelçilikleri karşılıklı açtıktan sonra bir ikinci aşama olacak. Bunlar kendi ülkelerine giderken tabii bunların can ve mal güvenliğinin tekrar sağlanması lazım. Oturulacak bu konuda. Mevcut olan yönetimle protokol yapılacak. Gerekirse Birleşmiş Milletler devreye girecek. Buradan giden insanların tırnağına zarar gelmeyecek. 3. Bizim Gaziantep'li iş insanların orada dünya kadar fabrikaları vardı. Diyeceğiz gidin kardeşim fabrikalarınızı yeniden çalıştırın. Bunlara iş verin. Bunlar çalışsınlar. Bakın ırkçılık yapmıyoruz. Bakın Türkiye'nin itibarını yerde süründürmüyoruz. Bakın herkesi gönüllü olarak kendi ülkelerine gönderiyoruz ve Türkiye buradan olağanüstü prim yapacak. Ha orada çalışsınlar, üretsinler, istiyorlarsa turist olarak gelsinler bize. Hiçbir sorunumuz yok zaten bunlarla.
Kemal Kılıçdaroğlu bayrak ve vatanla sorunu olmayan herkesin başının üstünde yeri olduğunu ifade etti.
Milliyetçi duygunun çok güçlü olduğunu biliyorum Osmaniye'de. Aslında her birimiz milliyetçiyiz zaten. Bizim altı okumuzdan birisi de milliyetçiliktir. Vatanı ve bayrağıyla sorunu olmayan herkesin benim başımın üstünde yeri var. Vatanı ve bayrağıyla. Kim olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun, her insana saygı duyarım. Yeter ki bayrağıyla ve vatanıyla sorunu olmasın. Bayrak ve vatan bizim kırmızı çizgimizdir. Onun altını özenle çizmek isterim.